Arkadaşlar, Karatepe'den de baya bir mantar topladık.
Mantarların
Evet arkadaşlar, yukarı çıktıkça evet arkadaşlar. Evet hocam, ilk mantarı koydum.
Aynen mantar attık bakalım, bir deneyeceğiz. Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam ve rahmetullah hocam.
Bugün videomuzun ikinci bölümüne açılışı senden bekliyoruz. Bugün nerelere gideceğiz, ne yapacağız?
Hocam inşallah yani köyden çıktı aşağı yazı, in, ince yazı. Ondan sonra Doğan dediler işte. Homeyalas'ın oralar gezdik dolaştık. Şimdi buradan yukarıya ile Kızılkaya Boğazı'na çıkacağız.
Evet.
Yukarıda muhteşem görüntüler var. Bu sene Rabbim bol rahmet verdi.
İnşallah. Evet.
Her taraf yemyeşil.
Evet, şimdi başlayalım bakalım gezimize.
Evet.
Videomuzun ikinci bölümü hızlı başladı.
Evet burada dağlarda bizden başka
Hemen arkadaşlar hemen ateşi yakmışlar. Bakalım ne var orada, bir varalım yanlarına.
suları da kaçırım hocam.
Köyümüzün gençleri burada.
Gel bana şu ayıp ya, sen de o işleri becerin böyle ya.
Evet, selamünaleyküm.
Ya.
Abi bunlar kaçamak yapmışlar bugün. İnanır mısın? Yakaladık.
İyi yapmışlar. En, en güzel.
O maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buyurun. Kolay gelsin. Ne yaptınız? Buldunuz mu mantar?
Dört şey buldum ben ya, bulamadı bu.
Ha.
Dört.
Evet.
Yok yok, memlekette mantar yok.
Mantarın yerine şimdi tavuk mu öldürdünüz?
Ya, ay, bulamadık, mantar yiyeceğiz.
Amma da güzel manzara olmuş ha. Evet Mustafa dayı. Anlat bakayım ya, ne yaptın buralarda bugün?
Ne yapalım?
Getir o.
Şuayb bir şey felek çalalım dedik.
Çok güzel olmuş.
Bünyamin e, bulamadık. İki şey bulduk. Ama yeter, Allah bereket versin işte.
Mantar bahane, gezmek şahane.
Gezmek gezmek.
Evet. Maşallah.
Başka bir şeyin istemeyiz gezmek.
Şöyle meşodunu da yakmışsınız.
Sağ ol.
Arkadaşlar, ikinci bölümümüz gerçekten hızlı başladı.
Babam bak bunu böyle yaparlar hocam. Böyle.
Bakayım.
Bak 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 bak.
Onun, onu, bak hele onun içinde tuz atacağım, tuz tuz.
Bana
Bugün herkes dağda Mustafa dayı.
öyle.
Bunlar bizim bahçemiz.
Bak. İşte böyle fırlandık. Alışların dibinde buldum. Kenar.
Alışların dibinde geçen Dav Davut, Veysel abi oradan ikişer kilo falan topladılar.
Şu hep şeyde yok. Çayırda yok. Kenarlarda.
Yanarlar.
Evet arkadaşlar, yukarı çıktıkça manzara da güzelleşiyor.
Şu kayaların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Bu daha bak karşıda gördüğünüz yüz ton mu, iki yüz ton mu, üç yüz ton mu? O kadar büyük yani. Köylüler de hep buraya gelmişler bugün. Herkes mantar, tavuk, piknik. Biz de inşallah yukarı doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim durağımız burada bu kadar. Şimdi yukarı doğru ilerliyoruz. Size afiyet olsun Mustafa dayı, Mehmet dayı.
Sağ ol. Haydi güle.
Ha, hangisi?
Şey.
Evet arkadaşlar, şu an gezimize devam ediyoruz. Baktık ki doğada ağaçların kökleri şöyle biraz çalılı kalmış.
Ha.
Onları sizlere temizleyeceğiz.
Ne kadar güzel bir şey oluyor Bünyamin.
Evet arkadaşlar,
Çok güzel oldu, eline sağlık.
dalımızı temizledik. Güneşini daha güzel alacak. Ormanda böyle önümüze gelen yerde inşallah temizleme işi yapacağız.
Evet, evet.
Budama işi yapacağız.
İnşallah.
Evet arkadaşlar,
Bulursak birkaç teker orada buluruz.
Karatepe'nin tepeye çıkacak acayip arabayla. Şimdi yolculuğumuz başladı.
Taşın içinde oyuk var, görüyor musun?
Evet, her şey mevcut. Kızılkaya Boğazı'na geldik. Kanyon gibi burası maşallah ya. Evet hocam, buralara ne diyorlar şimdi, tanıt bakalım bir rehber olarak.
Ee, burası bu bölge Alışlı Düzü derler.
Evet.
Ondan sonra şu sol taraftaki tepeye doğru Küçük Karatepe. Ondan sonra şurası o Karatepe'nin doğu tarafı.
Evet, şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım mantar var mı?
Evet.
Domuzlar gelmiş herhalde buralara.
Evet. Yerler burada şeydir daha. Nemlidir. Yani mantarlar otların içinde olur. Sağlam bakmanız lazım.
Her tarafta kuş sesi.
Arkadaşlar buralarda da güzel mantar olur da şu an otlar bayağı büyümüş. Mantar varsa da biraz bulması zor olur. Şu arada karşıda gördüğünüz ağaçların arasında zaman zaman geliriz. Böyle kamp yaparız. Bir bizim buraya has değişik bir ot var. Yenebil, yenilebilen bir ot. Adını abimden alalım.
Evet, bunun adını biz Türk Muratı olarak biliriz.
Evet.
Eskiden bundan kırk yıl önce falan buraya öküz yaylası diye hayvanlar çıkardı, yozlar.
Evet.
Herkes buraya o gün gelir, piknik yaparlardı. Torbaların içine bunlardan doldur giderlerdi. Bunun böyle avuca benzer mükemmel bir aroması var.
Biraz daha olması gerekiyor ama değil mi?
Tabii tabii daha bu Haziran'ın Haziran'ın yirmisini geçer.
Haziran'ın on beşi falan.
Bu sene havalar serin gidiyor.
yirmisini geçer.
Belki Temmuz'da sarkabilir.
Evet. Şöyle.
Normalde bu, bu buralarda olmazdı bak. Yağmurun çok yağmasından dolayı.
Bu sene maşallah her şey bereketli.
Evet. Bizim piknik yeri uzun zamandan beri gelmiyor.
Evet arkadaşlar, şurası bizim piknik alanımızdı. Kamp yeriydi. Buraya inşallah bir müsait zamanda bir kamp daha atmamız lazım. Esas kükürt suyunun çıktığı yer şu karşı kayalıkların olduğu yer. Oraya doğru bir ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz suyun sesini. Muhteşem bir ses. Muhteşem bir görüntü. Evet, Kükürt Pınarı dediğimiz yer burası. Doğal şelale arkadaşlar. Oh, ne güzel akıyor. Buralar komple su arkadaşlar. Şöyle burada da güzel bir çeşmemiz var. Daha bu çeşme yapılalı iki yıl falan oldu arkadaşlar. Yalaklar biraz temizlik istiyor. Şöyle mütevazi bir çeşme. Kendi kendine şiril şiril akıyor. Şu sesi bir dinleyelim bakalım.
İnşallah biraz sonra tam tepeye çıkacağız. Orada mantar var mı ona bakacağız. Konağımızı da oraya kuracağız. Kuşlar karşılıklı birbirleriyle senfoni yapıyorlar. Biz de bu senfoniye ortak olalım dedik. Dilimizin döndüğü kadar size şöyle bir bir dörtlük türkü söylemeye çalışacağım. Hiç yapmadığım bir şey. Şimdiye kadar kanalımda hiç söylemedim. Bakalım becerebileceğiz mi? Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Hacı abi maşallah bu sene, bugün diyelim, dağlarda temizlenmedik orman koymayacak. Şöyle her durduğumuz yerde bir ağaç temizledi. Burada değişik değişik otlar var hocam. Bunlar ne?
Rabbimin güzellikleri.
Vallahi şöyle ne kadar güzel orman gibi. bin beş yüz rakımdaki taşların arasında çıkan, çıkan çiçeğe bakar mısınız? Her taraf böyle sapsarı bak gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi abim ne yapıyor?
Oh mis gibi bunlar herhalde dağ nanesi.
Evet, nane aroması var.
Mükemmel bir koku var.
Şunu.
Yani harika.
Evet.
Ayaklarına şöyle ota değdiğin zaman zaten o şey geliyor.
Koku hemen alıyor değil mi?
Böyle mis gibi tütü tütü.
Esans gibi.
Koku değil tütü. Tütü.
Hacı abi tasonunda otun, otun içine yattı.
Vallahi ne yapalım, yorulduk ya burası. Ya. Az şey yapalım ya, keyif yapalım.
Hocam yoncanın içine yatmışsın.
Ya otlara bak, tertemiz. En ufak bir kimyasal yok. Yani insanın yiyesi geliyor. O kadar,
Hocam başla hemen.
o kadar natur yani, o kadar natur yani. O kadar.
Evet.
Yani bu sene Çavuş Yaylası'ndaki hayvanlar çok kısmetli.
Aynen, yemeğiyle bitmez bu ot.
Evet, inşallah, inşallah. Rabbim bol bereket versin, hayırlısından versin. Eskiden buralarda insanlar yaşamışlar.
Evet.
Yukarıdaki o bin beş yüz bin sekiz yüz rakımlı dağın tepesinde adamlar tahılla uğraşmışlar.
Evet.
Derlerdi şu karşı tarafta dağ Bostan Dağı diyorlardı. Yani belki üç beş bin yıl önce adam buralar düzüdü. Zamanla erozyona uğradı. O şekilde şimdi dağ tepe oldu. Yani Bostan Dağı demek ki oralara bostan ekerlermiş.
Evet, muhakkak.
Yani bir atadan dededen böyle söyleye söyleye rivayet olarak oraya biz Bostan Dağı deriz. O dağın tepesi böyle işte buralar gibi düzdü. Zamanla erozyona uğradı, toprağı akıttı, dere tepe kaldı. Bu ağaçlar şeyler olmamış olsa buraların her tarafı erozyona uğrar.
İlla.
Dere tepe olur yani, gider.
Evet. Ya buralardan da gidilir mi hocam, Allah'ını seversen ya.
Ya hocam gidilmez de ne yapacaksın işte ya böyle.
İyi bakalım.
Evet.
Arkadaşlar şuradan şöyle Lada bizi ta şu tepeye çıkaracak. doksan derece dik hocam, nasıl bir şey diyelim.
doksan derece değil ya. Ya otuz beş kırk derece var.
kırk beş derece diyelim haydi. kırk derece, kırk beş derece dik arkadaşlar. Buraya yalnız sakın ha bu araba geliyor diye arkamızdan gelmeyin. Yolda kalırsınız yani, burası yol değil.
Zor, zor yollardayız.
Zor yollardayız. Daha ilk defa bu sene çıkıyoruz. Yollar kayalıklardan taş düşmüş. Şu an bayağı da büyük. Arabaya zarar verebilir. Evet arkadaşlar. Şu an Lada safari yapıyor. Offroad yapıyor diyelim. Safari değil de. Her yer ayağımızın altında. Şu gördüğünüz aşağı yoldan çıktık buraya. Bak oraya bir traktör gelmiş. Bizim burası yukarı yayla arkadaşlar. Şu karşı taraftaki alan. Arkadaşlar burada yıllanmış bir kütük var. Bak. Meşe odunu bu. Yıllar eskitmiş. Çıktık sıra her şey güzelleşiyor maşallah. Şu çiçeğin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Evet, bayağı da dik bayırdan çıkınca yordu. Ama değdi. Şöyle dağ sporu yapıyoruz. Araba zirveye varmış. Karatepe'nin papatyaları. Maşallah odun bol burada arkadaşlar. Odun sıkıntısı yok. Nihayet Karatepe'nin tepesine çıktık.
Ezme ezme.
Beklenen mantarlar bulundu herhalde.
Hocam gel. Aa, biraz geç kalmışız ama.
Hay maşallah, nedir böyle?
Bak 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 hocam.
Abi üzerinde bunların dokuz kişi yemek yer.
Bak bak. Üzeri kaklık olmuş, kaklık bak bak.
Of of of.
Bak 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 bak. Bak hocam suyunu içeyim mi?
İç bakalım hocam. Oo, pörpül dedere içti.
Oo, mantar aroması var. Bak hocam patlatıyorum ha.
Patlat hocam. Of. Hey maşallah. Hocam bu on kişiyi doyurur mu?
Mantar bu hocam, mantar bu. Bak bak bak, harbi mantar. Üzeri kaklık olmuş, kaklık.
Of. bin beş yüz bin altı yüz rakımdayız. Ekip gördüğünüz gibi mantar aramaya devam ediyor. Biraz sonra ateşi yakacağız. Çay demleyeceğiz. Orada ekmek kızartacağız. Bugünümüz böyle devam ediyor. Aşağıda da bahsetmiştik. Bak gördüğünüz gibi burada yaşam belirtileri var bak. Şöyle buralar çevrilmiş. Arkadaşlar konağımıza gelmiş bulunmaktayız. Şöyle tepeye doğru çıktık mı? Arkadaşlar Karatepe'den de baya bir mantar topladık.
Mantarların mantarları görücüye çıkarıyoruz.
Hem de e, en büyük mantarları Karatepe'de bulduk. Hocam şu an ladanın üzerinde mantar sergisi yapıyor. Evet, konağımız burası arkadaşlar. Pikniğimizi burada yapacağız. Karatepe'nin zirvesi. Bayağı da bir yüksek burası. Gördüğünüz gibi ağaçlar aşağıdaki kadar aşmamış. Bura biraz daha aşağı göre soğuk tabii ki. Hem yüksek hem soğuk. Şu an en hakim zirvedeyiz. Gördüğünüz gibi biraz önce şu bizim yaylamız olan Homa Yaylası'ndaydık.
Şu an Karatepe'nin tam tepesindeyiz. Bak ne kadar yüksek olduğunu görün. Tam karşı dağda duman var. Evet hocam da burada hemen çay için çalı topluyor, odun topluyor meşe odunlarından.
Bu dağın tepesine çıkan adam kendisini uçak veya helikopterde zanneder.
Aynen öyle şöyle.
Bu dağların en güzel yeri burası.
Evet.
İnsan, insanların az geldiği yerler, oralar en güzel yerler.
Aynen.
Bozulmamış doğal yaşam.
Kesinlikle.
Fosil yaşam.
Şu karşı tarafta bizim köy arkadaşlar. Bir yaklaştıralım bakalım ne kadar gelecek.
Ama geçen hafta göndereceğim.
Tamam tamam yeter.
Evet hocam, ilk mantarı koydum.
Aynen mantar attık bakalım, bir deneyeceğiz. Mantar.
Arkadaşlar işin final noktası burası. Bir tarafta çay, bir tarafta mantar, bir tarafta Fikri abim bazlama ekmeğe, şimdi yeşillik, domates, soğan, peynir,
Karatepe.
Karatepe'nin tepede.
tereyağı.
Bazlamaya dalacak.
Karatepe'nin tepede bir keyif yap bakalım. Hocam bu çoban yemeği mi oluyor?
Bu çoban yemeği bu. Çobanlar, eskiden çobanlar böyle yapardı.
Hemen hazır torbaya bir yumurta, bazlama ekmek, yeşillik, kumpir.
Kumpir. Ondan sonra elinde dayayarak geç, davarı onu çevirsin.
Evet, bir taraftan da davarı gidecek öyle mi?
Yani bir tarafta da davarı gidecek yani.
Oo, mantara bak hocam sen bak, mantar hem pişti hem de nasıl yenilecek bir bak şimdi. Çatalı görüyor musun? Bu şeyde Karatepe'de doğal yaşamda çatal bu.
Of.
Öf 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 öf. On numara lezzet. Hmm.
Arkadaşlar bugünkü hasılatımız bu maşallah, bir kasa mantar oldu. Şu an yavaş yavaş ateşe üzerine, korun üzerine koyup icabına bakıyoruz.
Şöyle.
Hacı abi orada götürüyor malı. Korun üzerine koyalım bakalım, bir de, bir de biz tadına bakalım. Şöyle. Çayımız doldu herhalde.
Şuna gel hocam. Şunu alabilirsin bak.
Ver onucum.
Şöyle şuraya şeyin nereye koyacaksın?
Buraya koyayım.
Şuraya koy ya şöyle. Şey olmaz.
Evet.
Dur ama şey olmasın. Coşmasın. O su kaynasın orada da. Evet.
Tereyağlı közde kızarmış ekmeğe götürüyorsun mantardan sonra.
Evet.
Evet arkadaşlar, mantarımız kızardı. Gördüğünüz gibi bugünkü menümüz kızarmış ekmek, peynir, yeşillik, domates, soğan. Dağın başında en doğal giden bu. Biraz sonra inşallah bunun icabına bakacağız. Şurada da çayımız demlendi. Bir tarafta da su kaynıyor. Buharı çıkıyor görüyorsunuz. Şurada da mantarlarımız var. Biraz sonra onları da közün üzerine atacağız. Şöyle ekmeğimizi saralım.
Tepeye getirince
İşin final noktası bu arkadaşlar. Her şeyi yaptık. En son şimdi tek kırmayla yazıya doğru bir atış yapacağız bakalım. Hocam elimizde kalmaz değil mi?
Cevap bakalım, belli olmaz.
Evet arkadaşlar. Neymiş bu böyle ya?
Mavzer, mavzer.
Of, muhteşem bir ses çıkardı. Evet arkadaşlar, sıra şöyle mantara geldi.
Olanlar da var. Ama ateş güzel.
Tuzlarını da at hocam.
Tuzlarını da atacağız inşallah.
Yeter yeter.
Bu
Et gibi hocam bu ya.
Et mi?
Et et.
Ama sen hocam şey yapıyorsun. Bak şuraya bak şuraya şuraya. Şuraya bak şuraya.
Elini falan etme bak. Ya, elini yakmayacak. Hmm. Pek güzel ne lan?
Suyun adı şimdi mantarla mı yaptık yani?
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün videoda da anlattığımız gibi içeriğimizi seyredince göreceksiniz. Yaylaların en güzel zamanı, en güzel mekanları sizler için gösterdik. Yedik, içtik, gezdik. Videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğeneceğiniz bir içerik oldu. Bünyamin BAĞCI Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdiğiniz için minnettarız. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.